Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu motifi çalışmak istiyorum. Renk renk kalan iplerinizden veya özel renkler seçip birçok objede kullanabileceğiniz çok basit ve güzel bir motif. İster yuvarlak olarak çalışırsınız, ister kareye çevirip bakın son sırasında köşeler yaparak kare motife çevirmiş oluyoruz. Normalde yuvarlak motif ama çok amaçlı, birçok yerde kullanacağınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda bu motifin hem sade yapılışını hem de böyle e, figür haline gelişini çektim. İster sade kullanırsınız, ister böyle yaparsınız. Bu videoda sadece motif var. Sadesi ve hayvan figürüne dönüşmüş hali olarak hangisini tercih ederseniz. Dilerseniz yapımına geçelim. Şöyle sihirli halka yapıyorum. Bakın ipi şu şekilde katladım. Buradan tuttum. Sihirli halka yapmakta zorlanıyorsanız beş altı zincirli bir halka yapıp birleştirip onun içine doldurabilirsiniz. Ama bunun ortası daha sıkı olduğu için sıktığımız zaman hiç boşluk kalmıyor. O yüzden bilmeyenler için şöyle tutup alttan kıvırıp buradan tutuyorum. İki kat yapmaya gerek yok. İpler çok sağlam. Buradan önce şöyle ilmeği alıp bir zincirle tutturdum. Bakın burayı kilitledim. Yine şöyle tutuyorum. İki zincir daha çektim. Bir trabzan boyu yaptım. Şimdi bu boşluğa on iki tane trabzan dolduruyorum. Birincisi bu. on bir tane daha trabzan yapıyorum. Çok kaldırmıyorum boylarını. üç, dört, beş, on bir ve on iki. on iki tane yaptıktan sonra şu ipi çekiyorum. İyice sıkıştırdım. Bakın hiç boşluk kalmadı. Yine şu ilk çıktığımızda trabzan saydığımız için bunun şu üçüncü boğumundan tutturuyorum. İlmeği aldım, kaydırdım. Zincirle sıkıştırıp kapat, kesiyorum ipimi. Bunu da burada bununla bağlayacağım ki şunu sıkıştırdım, geri açılmasın. Bu kalan ipi burada bununla bağlıyorum. Önce şöyle hemen yine kendime ilmek yapıyorum. İlk trabzanın boşluğundan girdim. Boşluk deyince tam arasına şöyle girdim. Buradan ilmeğimi öne çekiyorum önce. Bir zincirle sıkıştırdım. Şimdi burada yine iki zincir daha çektim. Üzerine aldım. Aynı yere bir kez daha battım. Bir zincir çekiyorum aralarda. Diğer trabzanın boşluğuna girdim. Bir tane atlayarak. Şimdi burada iki tane yapacağız ama bir kere de bir ilmek olarak çıkacağız. Şöyle yarısını ördüm. Bakın. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı yere battım. Bunu da yarım ördüm. Sonra hepsini bir topladım. Burada tek ilmeğe düşmüş oldum. Diğer türlü iki ilmek oluyor. Görüntüsü de farklı oluyor. Bir zincir çektim. Diğer araya girdim. Aldım, yarım ördüm. Tekrar üzerine alıp aynı yere batıp bunu da yarım örüp hepsini bir topluyorum. Tüm trabzanların arasını bu şekilde dolanıyoruz. on iki tane de bu ikiliden olacak elimizde. Girdim, aldım. Yarısını ördüm. Bekletiyorum, üzerine aldım.
Diğerini de bir kere ördüm. Sonra hepsini bir kapatıyorum. Böyle büzüyor gibi gelebilir. Örgüyü şöyle çekince açılıyor. Merak etmeyin. Böyle tamamlıyoruz. Buradan tutturup ipimizi kesiyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. on iki tane saydım. Şimdi bu arada bir zincir çekiyorum tekrar birleştirmeden. Hemen şu tepeden tutturuyorum çünkü burada bir kere de kapattığımız için buradan girmeme gerek yok. Gerçi boşluklara örüyoruz. Buradan kapattım. Sıkıştırıp kesiyorum. Evet, şimdi diğer rengime geçtim. Sıradaki yine kendime önce ilmek yapıyorum. İlmeğimi öne çekip hemen sıkıştırıyorum. Yine iki tane çektim. Bu boşluğa üç tane trabzan dolduruyoruz. Normal hepsini ayrı ayrı örüyoruz. Buradaki gibi birlikte çıkarmıyoruz. üç tane trabzan doldurdum. Zincir yok aralarda burada. Üzerine aldım. Diğer boşluğa üç tane. Tüm boşluklara üçer tane trabzan dolduruyoruz bu sıra. Zincir yok aralarda. Bu normal bir motif aslında. Başka birçok yerde kullanabilirsiniz. Çok hoş ve kolay bir motif. Ama son sırasında yuvarlak aslında. Ama son sırasındaki yaptığınız dolgularla kare şeklini alıyor. Yuvarlak olarak da kullanırsınız, kare olarak da. Hem artık ipleri değerlendirmede güzel oluyor bu tür motifler. Bir de şimdi motifler moda kıyafetlerde. Hırka, yelek. Evet, bitirdim. Yine zincir çekmeden şu zincirin tepesine battım. Kaydırarak kapattım. Kesiyorum yine.
Evet, gördüğünüz gibi böyle de çok güzel. Şimdi son şu çerçeve dolaşıyorum. Bu sırayı yaparken köşeler oluşturacağız. Yine ilmeğimi aldım. Herhangi bir yerden giriyorum. Şuradan gireyim. Öne çeker gibi yapıp hemen burada sıkıştırıyorum. İp arkada kalsın. Şimdi bu sırayı normal trabzan olarak dönüyoruz. Şöyle ilmeklere batarak normal trabzan yapıyoruz bu sırayı. Hepsine tek batacağız. Yalnız şu üç tane de bir, on iki tane grubumuz var. üç tane de bir dolgular yapacağız. Köşeler belirlemiş olacağız. Şimdi ilkini burada yapalım. Buraya üç tane batıyorum. iki tanenin arasına bakın. üç taneyi yaptım. Şimdi tek olarak devam ediyorum. Şimdi burada yaptık. bir, iki, üç. Üçüncünün sonunda şu boşlukta yine dolgu yapacağız üç tane. Köşemiz olmuş olacak oralar. Evet, bunu burada yaptık. bir, iki, üç. Şimdi şu boşlukta ikisinin arasında yine üç tane dolduruyorum. Tekrar tek tek devam edip diğer üç tanenin sonunda da üç dolduruyorum. Tekrar burada da üç dolduruyorum. Bakın burada hemen motifin şekli değişiyor. Bakın köşelendi.
Bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıramı bitiriyorum. Yalnız sırayı kapatırken motifin son sırasında şu görüntü bozulmasın diye böyle yaptığımız zaman bakın böyle birleştirip zincir çektiğimiz zaman kenar hoş olmuyor. Çünkü görünecek yerde motif kenarı bu. Onun için bunun son sırasında bu taraftayken bu trabzanı ördük. Böylece ipimi kesiyorum önce. Bu taraftayken kestim. Şimdi bu taraftan şöyle ilmekten girip bu ipimi önce arkaya çekiyorum. Sonra da bu bir önceki ilmeğin arka taraftan yarısından girdim. İpimi buradan arkaya çektim. Şöyle hafif sıkıştırıyorum bakın. Kenarının düzgünlüğü açısından. Bunu da burada düğümleyeceğim. Açılmasın geri diye. Evet, motifimiz şu şekilde bakın. Çok hoş bir motif oldu. Bu motifi hayvan figürlerine de çevirebiliyoruz kolayca. Şöyle gözler yapıp mesela ben burada eldiven de kullandım. Gördüğünüz gibi hoş oldu. Sizler de bebek kıyafetlerinde, battaniyelerde, kırlentlerde birçok yerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Baştan söylemek istiyorum, bu göz kısmı iki ayrı kat, çok kat kat oluyor. Hani ipiniz çok kalınsa bu motif fark etmiyor ama bu gözler eğer çok kalın gelip böyle ince ipiniz yoksa, bunları ben başka ince ipten yaptım. Yün değil. İnce ipiniz yoksa, bunu yapamıyorsanız çok kalın ipten üst üste üst üste hoş olmuyor. O yüzden keçe kesip yapıştırabilirsiniz veya dikebilirsiniz. Veya evde herhangi bir penye, triko, ince kullanmadığınız bir şeyler varsa onlardan da bu renkleri kesip yapıştırabilirsiniz veya dikebilirsiniz.
Şimdi sıra gözlerde. Önce beyazları, sonra kahve veya siyah ne renk yaparsanız onları yapacağız. Hepsi aynı. Bir tanesini paylaşacağım. Ee, bilmeyenler için tabi. Ben bir tanesini yapacağım. Şöyle beyaz olanı yapayım. Yine sihirli halka yapıyorum. Şöyle tuttum bakın. Şu şekilde arkadan katlayıp tutuyorum önce. Boşluktan girdim, ilmeğimi aldım. Bir zincirle tutturdum. Burayı böyle tutuyorum bakın. Bu iki tane bu tarafta kalacak. Buraya altı tane dolduruyorum önce. iki, üç, dört, beş, altı. altı taneyi yaptım. Sıkıştırıyorum. Hemen bu baştaki ilmekten tutturacağım. Böyle aldım. Kaydırarak kapatıyorum. Zincir çektim. Burayı iyice sıkıştırıyorum. Bu ipi de içinde yürüteceğim ki açılmasın boşluk. Şimdi hemen ilk sık iğneden başlayarak şunu da içinde yürütüyorum. Çift batıyoruz hepsine önce. Her yuvaya iki tane sık iğne. bir, iki. Sıradakine bir, iki. Bu sırada on iki tane sık iğnemiz olacak. Şimdi acemiler için söylemek istiyorum. Bakın buraya geldik, sanki bir tane daha varmış gibi görünüyor. Bunu da yaparsanız ilmeğiniz fazla olur. Buraya gelince şöyle bir geriye doğru sayın bakın. Buradan on iki tane ilmeğimiz olacak demiştim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bakın tamamlanmış. Burası örülmeyecek. Yanıltıcı olabiliyor bazen. O yüzden hatırlatmak istedim. Şu en baştakinden şimdi on ikinciden tutturup kapatıyorum. Bir üst sıraya geçtim. Beyazı büyük yapacağız. Burada şimdi bir tek bir çift yapıyorum bu sıra. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift.
Bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Bir tek bir çift olarak. Sonra sırayı kapatıp bir üst sırada iki tek bir çift yapıyorum. Sonra üç tek bir çift, dört tek bir çift. O şekilde istediğimiz büyüklüğe ulaşana kadar ipimizin kalınlığına göre değişir çünkü. Devam ediyoruz. Bunu da şöyle bakın, burada böyle motifi katladım. Motifin şu yarısı büyüklüğüne gelene kadar devam edeceğim. Şöyle ikiye böldüm. Yarısı kadar olacak beyaz olan bölüm. Bu şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar ben üç tek bir çift yaptım. Şimdi dört tek bir çifte kadar büyüteceğim. Ölçüm öyle. Ama şunu söylemek istiyorum. Bakın hep aynı şekilde aynı yerden artış yaptığımız zaman örgü oyuncak yapanlar bilirler. Böyle köşeli altıgen bir şekil oluyor bu. Şimdi göz yaptığımız için yuvarlak olmasını istiyoruz. O yüzden de çift sayıya geldiğim zaman, yani dört tek bir çift yapacağım zaman, siz daha çok yapabilirsiniz. Çift sayılarda mesela dört tek bir çift yapıyoruz ya, o dördü ikiye bölüyorum. Önce iki tanesini yapıp artışımı yapıyorum. Yarısı kadar ördüm, artışımı yaptım. Buradan itibaren dört tek bir çift olarak örüyorum. Sonunda yine iki tane tek ilmeğim kalacak. Burası da yuvarlanmış olacak. Bir çift. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Bir, iki, üç, dört tek, bir çift. Sıra sonuna kadar aynı gidip kapatıyorum. Bakın hemen yuvarlandı. Bu köşeler kayboldu. Tek sayılarda olduğu gibi ama çift sayılarda ikiye bölüp öyle başlarsak daha yuvarlak bir şekil elde ediyoruz. Bunu belirtmek istedim. Bunu bitirip kapatıyorum. Yine bu göz kısımlarını kapatırken de ilmek e, şekli düzgün gelsin diye tam birleştirmeden ilmeğimi çıkardım, ipimi kestim. Diğer tarafta da yaptığımız gibi sol taraftaki ilmeğin arkadan girip ilmeği öne çekiyorum.
Sonra da bir geridekinin arkasından şöyle yarısından giriyorum. Bunu arkaya çektim. Diktiğimiz zaman güzel görünsün. Bunu burada bununla düğümleyeceğim. Evet, söylediğim gibi önce beyazları yaptım büyükçe. Sonra daha küçük olarak koyu renkten çalıştım. Bu benim kahverengi yaptığımı her renk yapabilirsiniz. Siyah, başka renk. Önce bunu buna dikeceğim. Sonra da bu beyazı motife ekleyeceğim. Bunu da nasıl görünmesini istiyorsanız öyle, şaşı mı olsun, ortada mı dursun. Bunu da beğendiğiniz şekilde yapın. Ben şaşı yaptım. E, şu sıra geçişlerinin olduğu yeri kapatmak istiyorum bakın. İşaretçi kullanmadım çünkü kapatacağım diye. Bunu buraya getiriyorum. Şöyle kenarla sıfırladım gibi. Bunu buraya dikeceğim. Birkaç yerinden tutturacağım. Şöyle rastgele dikiyorum. üç beş noktadan tutturursam yetecek. Evet, şu şekilde monte ettim. Diğerini de dikeceğim. Sonra bunu motife ilave edeceğiz. Şimdi ben bunları ilave edeceğim. Şöyle kırmızıyı biraz görünecek şekilde ayarlıyorum. Gözler şaşı olacağı için ortaya bakacak. Ve birbirine değecek bu beyazlar. Tam ortalıyorum motifi. Birbirine değecek şekilde gelince şöyle iğneleyeceğim önce. Bunu da iğneleyip sabitleyeceğim. Şu şekilde beyazları değdireceğim dikerken. Demin koyu rengi diktiğimiz gibi şöyle alttan girip birkaç yerden tutturacağım.
Evet, koyu rengi buraya diktiğimiz gibi bunu da buraya şöyle belli aralıklarla girip tutturacağım. Şöyle ilmek boşluklarından giriyorum. Diğer türlü iğne batmıyor çünkü. Evet, dikişimi böylece tamamlıyorum. Diğerini de dikiyorum. Sonra burun kısmını işleyeceğiz. Evet, gözleri monte ettik. Şimdi burnu işleyeceğiz. Şu hemen gözü birleştirdiğim noktadan giriyorum. İki kat yaptım ipimi. Şu orta motifin boşluğundan geçiriyorum. Buraya birkaç defa girip çıkacağım. Evet, motifimiz bitmiş oldu. Şimdi istediğiniz yere e, monte edebilirsiniz veya e, tek başına motifleri birleştirerek bir obje yapabilirsiniz. Monte ettim eldivene. Dilediğiniz her yere monte edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.